Kapıyı aç kapıyı.
Açmam.
Oğlum kapıyı aç lan.
Ha, açayım da döv.
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Yağlı kaşık yerler.
Adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni dinlemen gerekiyor.
Tabi tabi konuşacakmış.
Whether I'm your bias or not, as long as you're a stay, then you're my bias, and I will stay with you until the very end. So no worries, okay?
Bana bak Şıllık, Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne, Kemal 30 kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz. Sayın seyirciler, Donald Trump'ın açıklamalarına göre her şeyi Kemal yapmış. Kemal'im yapmaz. Aman tanrım, bu ses de ne? Kemal yaptı Mesude. <laughs> Kemal'im yapmaz. Her şeyi ben yaptım Mesude. Kemal senin ben ananı sik. Selamişko ekmek kemiren zombililer, ben Canan Black Tie. En büyük hobim çayı şekerli içen şıllıkları pataklamak. Wow wow wow, o hamburgeri yavaşça yere bırak dombili. Gecenin köründe sipariş ettiğiniz McDonald's menülerindeki pipeti kıçınıza sok.
리더 리턱 창빈이 형, 창빈이 형. 오. 사막. 이렇게 오렌지, 오렌지, 오렌지. 야, 이나 돌려, 돌려, 받아서 돌려. 오렌지, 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 오렌지. 오.
우리가 왔도다. 우리가 왔도다.
와, 재밌었어요.
바로 노래 주세요.
별빛이 내린다. 아, 한번 와. 아.
리노 씨 매트도 한번 날려주세요.
아이, 찰랑거려.
찰랑거렸어요.
아, 찰랑거렸어.
Bir tek adam sevdim, o da sensin, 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 o da sensin.
3, 2, 1, kayıt. Yaz meyvesi tadında ice cream gibi ala.
Yardım edin.
İyi misin, bir şey oldu mu? Çabuk çabuk. İyi misin dur. Amel defterim kapandı. O bu çocuğu.
Neden hayatımda normal hiçbir insan yok?